İş Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Ece Maat. İş Dünyası'nın ilk bölümünde stüdyoda konuğum Fuzul Tasarruf Finansman Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Akbal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii sizinle yeni finansman aslında trendlerini konuşacağız ama öncelikle sizin ne yaptığınızı isterseniz şöyle bir bilmeyenler vardır belki kısaca açıklayalım, anlatalım, sizden dinleyelim. Faizsiz, kredisiz aslında ev sahibi yapıyorsunuz insanları, otomobil sahibi yapıyorsunuz. Bir organizasyon ücreti karşılığında gibi kısaca özetleyeceğim ama sizden de şöyle detaylandırmanızı rica edeceğim.
Tamam, teşekkür ederim. Zaten özet olarak hepsini anlatmış bulunmaktasınız. <laughs> Şimdi Fuzul Tasarruf Finansman AŞ ismiyle 2021 yılında BDDK tarafından lisans altına alındı. Sistem regüle edildi. Sistem 33 yılı geride bıraktı. 2021 yılında regüle olunca biraz daha farklı bir şekilde tezahür etti. Önceki ismiyle Fuzul Otomotiv, FuzulEv olarak biliniyordu ama şimdi artık Fuzul Tasarruf Finansman AŞ. 63-61 sayılı bankacılık kanuna tabi bir yapımız var bizim. Sistem dediğiniz gibi herhangi bir faiz sistemi oluşmuyor, kredi kullanmıyor. Vatandaşımız esnek bütçeyle aile ve bütçeye, yani aile bütçesine en yakın, bütçe dostu bir sistemle işliyor. Nasıl işliyor sistemimiz? Birkaç şekilde. Bunlardan bir tanesi bireysel kampanyalarımız var bizim. Müşterimiz veyahut da katılımcımız belli bir ay sonra teslim almak şartıyla 5 aydan önce teslimat alamıyor zaten kanun gereği. 5 ay içerisinde hazırlıkları yapıyor, %40'ını tamamlıyor ve 5 ay sonra evini, aracını veyahut da iş yerini almış oluyor. Kalan borcunu da yine kendisini belirlemiş olduğu süre zarfında ödemeye devam ediyor. Bir diğeri de çekilişli kampanyamız var bizim. Bunlar da 20 aydan 120 aya kadar, bazen 150 aya kadar tercih edebiliyor. Tamamen esnek yapı olduğu için müşteri kendi ödeme bütçesine, planına göre belirliyor bunu. Bir diğeri de vade ortası dediğimiz sistemimiz var bizim. Bu vade ortası da herhangi bir çekiliş yok. Günü belli, tarihi belli. Kendisini ona göre ayarlıyor müşterimiz. Ve bu sistemde ev sahibi, araç sahibi veyahut da iş yer sahibi oluyor. Burada en önemli noktalardan bir tanesi herhangi bir ek maliyet oluşmuyor. En ekonomik anlamda, ekonomik maliyetle bu üçüne sahip olabiliyor. Şu an kanun gereği de 3 tane kalem var elimizde. Onlarla yürütüyoruz. Bir de esnek tarafı daha var.
Herhangi bir projeden alabiliyorsunuz, herhangi bir coğrafi ilden alabiliyorsunuz, mahalleden alabiliyorsunuz. Yani İstanbul'dan alabilirsiniz, Kars'tan alabilirsiniz, İzmir'den alabilirsiniz. İstediğiniz yerden alabiliyorsunuz bu sistemle. Bu da bu esnekliği de veriyoruz. Bir de müşterimiz uzun vadeli girdiği zaman herhangi bir fiyat değişimi olmuyor. Kısa vadede de öyledir. Yani burada 100 liralık bir kampanya, 1 milyon kampanya girdiğinde yine 1 milyon olarak ödemesini gerçekleştirmiş oluyor. Bazı zamanlarda müşterimiz ödeme sıkıntısına girerse, darboğazına girerse burada da kendisine dondurma sürecini işletiyoruz. Ayına göre, yani o girdi ay sayısına göre 1, 2 veya 3 en fazla bir donduruyoruz. Tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Biz burada sadece fark olarak %8'den başlayan %10'a kadar bir kampanya katılım ücreti talep ediyoruz. Ondan başka hiçbir şey talep etmiyoruz.
Bu enflasyon ortamında ben de nasıl sağlıyorsunuz bunu diye soracaktım ama.
Tabii çok güzel bir soru. Şimdi burada zaten katılımcı %40'ını tamamlarsa teslimatını alıyor. %60'ına kredi kullanmamış oluyor doğal olarak. Dolayısıyla her giren %60'ta bir defa karlı olarak parasının değerini korumuş oluyor. %40'ını tamamladığında teslimatını alıyor. Bir. İkincisi, vade ne kadar uzun olursa olsun girdiği vadenin %40'ına geldiğinde, çekilişi kısımlar için söylüyorum. O çekilişte mutlak surette 40. ayda, yani 100 aylık grup için konuşalım. 40. ayda herkes teslim almış oluyor. Dolayısıyla herhangi bir mağduriyet oluşmuyor burada, yani enflasyonist anlamda.
Şimdi 2022'de BDDK'ya tabi oldu.
Evet.
O zamandan bu zamana baktığımızda aslında bir son dönemde sıkılaşma dönemindeyiz. Burada finansman koşulları da zorlu, krediye erişim de zor. Muhtemelen bunun katkısı da olmuştur belki sizin büyümenizde ama ne kadar büyüdünüz veya ne kadar kişiye ev sahibi yaptınız bu sistemde?
Tabii rakamlar gerçekten çok enteresan bir şekilde seyretti. Yani buradan en basit bir rakam söyleyeyim ben sizlere. 2015 yılında daha regülasyon olmadan önce toplam büyüklük 1 milyon 494 binken şu an 47 milyar 893 milyona erişti. Bu da şunu gösteriyor. Regülasyonla birlikte, BDDK'nın vermiş olduğu regülasyon lisansla birlikte toplumsal bir kabul gördü sistem. Evvelden, yani daha önce biz iki firma olarak bu süreçte yer almıştık. Ama bir güven sorunu da yaşıyordu sektör. Çünkü 2015'ten sonra birçok firma sahaya indi. Dolayısıyla bu regülasyondan sonra biliyorsunuz 20 küsur tane şirket tasfiye edildi. 6 firmayla devam ediyoruz şu an. Dolayısıyla burada vatandaşın da bakış açısı değişti. Çünkü her şey kontrol altında, her şey kurumsallaştırıldı. IT biriminden muhasebe birimine kadar her şey tamamen tekrar düzenlendi. Dolayısıyla teslimatlar, toplanan paraların değerlendirilmesi vesaire her şey belli bir kanuna tabi olduğu için vatandaşın bir güveni arttı. Bununla birlikte 2022 yılı diyelim, 2023 yılında başlayan finansal sıkılaşmayla birlikte sektör daha büyük bir ivme kazandı. Bunda sebebi krediye, yani finansa erişim noktasında çok ciddi bir sıkıntı oluştu, daralma oldu. Dolayısıyla burada vatandaş bizim sistemi tercih etti.
Peki şu anda söylediğiniz gibi gerçekten krediye erişim zor ama şu an yavaş yavaş artık faiz indirimi konuşuluyor. Evet, enflasyon sebebiyle biraz ötelenmiş durumda faiz indirimi beklentileri ama ilk çeyrekte olacağı konuşuluyor. Yani er ya da geç bu süreç başlayacak. Bundan sonrası için ne beklemek lazım? Yani bunun sizi tekrardan negatif etkilemesini bekler misiniz krediye erişim biraz daha kolaylaştığı süreçte?
Şöyle, şimdi büyüme rakamları sorduk ya az önce. Ben rakam vereyim size. Sektörel anlamda %300'lere dayanan bir büyüme oldu. Bu da şunu gösteriyor. Vatandaş bu sistemin artık kanıksadığını ortaya koyuyor ve vatandaş bu sisteme güvenini tekrar ortaya koymuş oluyor. Bu büyümeyle birlikte biz bunun faiz sonrası, yani faiz indirimden sonra bile devam edeceğini, çünkü buradaki en temel kritik nokta bir defa faizsiz bir sistem olması. İkincisi de bütçe dostu. Yani sizin kendi imkanlarınızla en ekonomik maliyetle alma yolu tercih etmeniz. Şimdi bu dönem zarfında şansımız şu oldu. Krediye erişim zorlaşınca insanlar bir de buradan nasıl kredi şeklinde alabiliriz? Onu kredi olarak değerlendirdi ama biz kredi olarak değerlendirmiyoruz. Bu sistemde nasıl faydalanabiliriz, nasıl evimizi alabiliriz diye bu sisteme bir giriş yaptılar. Giriş yapınca da herkese yayılmış oldu. İşte ortaya koyduğumuz o %300'lük büyümede bunu gösteriyor. Bununla birlikte tabii biz de bu arada sektörü biraz daha geniş kitlelere yaymaya çalıştık. Nasıl yaptık bunu? Sadece biz değil, diğer refiklerimiz de aynı şekilde Türkiye'nin her yerinde şubeleşmeye başladık. Şimdi bizim şu an 120 şubeye ulaştık. Biz yılbaşından bu yana, yani Ocak itibariyle yeni 15 tane şube hedeflemiştik. Şu an itibariyle onu gerçekleştirdik. Bir yıl sonuna kadar tabii.
Bu sene içinde 15 şube daha açtınız.
Bu yıl içerisinde, yani yıl sonuna kadar 2 tane daha koyacağız oraya. Dolayısıyla 122 ile kapatmış olacağız bu yılı. Personel sayısına baktığımız zaman da şu an itibariyle 1500'e yakın bir çalışan var istihdam ettiğimiz. Her yeni açtığımız yerde yeni istihdamlar geliştiriyoruz. Bununla birlikte hem bütçe dostu hem istihdama katkısı, ayrıca ikinci el ipotekli satışlarda düşen Satışlar bu vesileyle de daha çok satılmaya başladı. İnsanlar orada para teslimatı yapılmıyor. Yapılmadığı için çok rahatız. Çünkü para yine herhangi bir krediye falan gitmiyor. Müşterimiz ya evini ya aracını ya da iş yerini almak zorunda. Böyle olunca dolayısıyla biz hem ipotekli satışlarda hem tapu dairelerinde hem ikinci el pazarında çok ciddi anlamda bir katma değer sağlamış olduk. Yine biz 100 bin tane müşteriye ulaşacağız demiştik. Evet, ulaştık biz 100 bin tane müşterimize. Özellikle reklam çalışmalarımızda çok ciddi anlamda bir geri dönüşüm almaya başladık. Özellikle internet ve sosyal medyada görünürlüğümüz, bilinirliğimiz, televizyonlarda yapmış olduğumuz yayınlarla birlikte yaptığımız bir çalışmada kısaca şunu söyleyeyim size. Bilinirlik oranı %94'e erişmiş. Marka değerimiz %94.
Çok ciddi.
Bütün bunlar da sektörün ve sistemin kendisini artık kabul ettirdiğini ve test ettiğini gördük. Zaten 2022 yılındaki regülasyondan önce de biz bu işi yaptığımız için vatandaşımız bize çok yabancı değil.
Evet, peki şöyle çok kısa vaktimiz kaldı, bir dakikadan belki de az. Sadece 2025 için yeni hedefleriniz, projeleriniz varsa şöyle bir iki üç cümleyle toparlayabilirsek çok sevinirim.
Tabii, büyüme sürekli devam ediyor. Yeni dönemde IT alanda bir çalışmamız var bizim. 2025 Ocak ayında yeni yazılımımızı devreye sokacağız. Yine artık sıradan bir hale geldi. Yapay zeka ile ilgili sistemlerimizi ve süreçlerimizi en pratik, en hızlı şekilde yaygınlaştırmak, oluşturmak. Bir de yeni şubeleri açacağız. Artık böyle Türkiye'de biliyorsunuz 85 milyon nüfusa erişti. Evlilik oranları çok artmaya başladı. 650 binlere geldi.
Evet.
Dolayısıyla ev ihtiyacı da çok artıyor. Bu açıdan bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz biz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Fuzul Tasarruf Finansman Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Akbal bizimle birlikteydi ve şimdi kısa bir araya gidiyoruz.